Aleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Eğil'e gittik. Diyarbakır ilçesi Peygamberler Türbesi'ne gittik ve orada Süleyman Aleyhisselam'ın komutanı ve vekili Nebi Harun. Diğer adı da var hocam. Onu biliyorsun.
Harun Asabi.
Evet. Şimdi burada bir mesele oldu hocam. Ben bunu kısa bir anlatayım, sonra sen konuyu değerlendir. Arkadaşlar gezdik arkadaşlarla. Oraya gittik. Ben de ilk defa gidiyorum oraya. Gittim bir türbelerin üzerine önce bir gittim, dokundum böyle. Hissiyat olarak. Sonra gezdik, dolaştık saat 9.30 gibi akşam. Orada türbenin yanında bir namaz kıldım böyle 4 rekat. Sonra gözlerimde hocam bile açılma kapanmalar oldu. Bir geçiş oldu. Ve sağımda solumda gelen iki şey hissettim böyle enerji. Ama yanıma oturursan ki dokunuyor. Ben dedim bunlar kimdir yanıma oturdular. Ama şöyle bir şey var, onları görmüyorum. Yanımda oturuyorlar. Ben de şok geçirdim. Sonra kapıdan gelen kırmızı gözlü, siyah elbiseli biri geldi benim sağıma. Sağıma geçti. Sonra hemen yine tekrar sola geçti. Namaz bittikten sonra dua ediyorum arkadaşlara, ülkeye, depremlerden korunsun ya da öyle dualar ediyorum herkese. Biraz uzun sürdü mesele. Sonra sarı elbiseli biri de geldi sağa. Şimdi kırmızı gözlü önce sağa geçti, sonra sola geçti. Komutan da sağa geçti. Şimdi komutan olduğunu niye söylüyorum? Çünkü orada ben güvenlikçi bir kardeşimiz vardı. Bize çay hazırlamıştı. Dedi ki onu görenlerin çoğu onu kırmızı gözle görmüş. Asaf bin Mülkiye. Nebi Harun. Dedi çok sinirlidir. Çok enerjisi yüksektir. Dedi hatta burada birkaç kişi tam gözünü çıkaracakken de peygamberler onu durdurmuş. Peygamberler buraya taşındıktan sonra çok sakinleşmişti. Çünkü daha önce baraj tarafındaydılar ya peygamberler. Bir kilometre uzaklıktaydılar birbirlerine. Şimdi yakınlaştı herkes. Bu dört tane türbe yanında. Böyle bir olay yaşadık. Enteresan bir durumdu. Orada çok büyük bir enerjiler var arkadaşlar. Gidin oraya. Ama güzel bir şekilde gidin. Güzel bir şekilde namazınızı kılın ve duanızı yapın. Orası çok kıymetli, kutsal bir alandır hocam. Şimdi burada bu kırmızı olan gözlü insana benzemiyor hocam. İnsan şekli insandır. Gözü kırmızıdır. Farklı bir şey yani ya. Çok değişik bir şeydir ha. Şimdi ben de düşündüm, dedim acaba bu Asaf normal bir insan olamaz yani. Çünkü ondaki heybeti sanki 70 tane aslanın ruhaniyetini taşıyor. Böyle çok böyle güçlüdür ha. Ben şöyle düşündüm. Dedim ki sanki Hz. Süleyman'a savaşlarda en büyük desteği o vermiş ha. Çok hani çok farklı bir mesela Hz. Peygamber'in 313 tane adamıyla Bedir Savaşı'nda galip geldi ya 2000 kişiye ya da 9 kişiye. Allah'ın melekleri yardım etti ya. Bilemiyoruz ha. Çok enteresan bir olaydır.
Şimdi biz aklımızla hareket edersek batın alemi çözeriz. Batın alemde çok değişik değişik halleri birbirimize karıştırma hallerimiz olduğunda neye danışırız? Akla. Batın akla danışırız. Zahir akla alakamız yok. Zahir batındaki akla danıştığımızda Hazreti Nebi Süleyman'ın veziri Asaf bin Burkiya'dır.
Evet.
Ve o Nebi değildir.
Öyle diyorlar.
Ha. Burada da Nebi Harun diyorlar değil mi? Ha? Harun-i Asevi. Ha?
Evet.
Ona Nebi diyorlar değil mi? Kur'an'da adı geçmiyor.
Konuyu da hocam şimdi biz konunun diğerine geçelim bu meseleye kalmayalım.
Şimdi mesele burada geçiyor. Burada şifre çözülüyor. Harun-i Nebi diye Kur'an'da bir nebi yok. Ve Nebi Süleyman'ın veziri olan Asaf bin Burkiya vardır ama Harun-i Asevi diye yok. Senin o gördüğün Ömer İbni Pirican'dır. Can biliyorsun nedir? Can, cinin candan türemiş olduğu bir kelimedir.
Ama ben o Ömer Pirican'ın yanına gidince orada fazla bir şey hissedemedim ama Asaf'ta hissettim.
Orada da sana gelen o kırmızı,
Sarıydı o deri.
o kırmızı İlyas Aleyhisselam'ın, Elyasa Aleyhisselam'ın, Zülküf Aleyhisselam'ın etrafında bekçilik yapan kişilerdir.
O zaman türbeyle alakası yok muydu?
Onlar orada diğer Harun-i Asevi ve Ömer İbni Pirican'la alakalı değil. Asaf bin Burkiya orada sana kendini göstermiştir. Onu görenler ona Harun-i Asevi diyorlar.
Tabi bu kırmızı gözlü olan kim olabilir diyor.
İşte cinnetten olan, Rahmani olan Asaf bin Burkiya'dır.
Tabi de
Nebi Süleyman'ın veziridir. Rahmani bir cindir.
evet.
İşte mesela bu.
Peki onun kabri niye var?
Kabri değil, o muhafızadır. Onları muhafaza eden
Ama peygamberden sonra Hazreti Süleyman onları Diyarbakır'a gönderiyor. Diyor ki orada dini yayın.
onlar öyle bu Elyesa ve buraya gelen Zülküf, onlar kendi hayatayken Diyarbakır buralara geldiler. Onlar burada vefat ettikten sonra onların türbesi muhafazaya alındı.
Nebi Süleyman'ın cinleri tarafından.
Evet.
Çünkü kökleri birdir.
Evet.
Onlar da muhafazaya alınmış. Ya? Yani peygamberlerin gözü kırmızı değil.
Yok, peygamber alakası yok, onu demiyorum.
O onların muhafazasını yapan,
Yok, yanında oturanları görmedim. O iki tane ayrıydı.
o iki tane ayrı olan onların muhafazasıdır. Ama onları öğrenmek isteseydin, onları öğrenmenin de bir adabı var, bir yolu var, bir sorgulama var. Sorardın.
Hocam bir de bunu da geçelim, anladık konuyu. Türbenin iki tane peygamber türbesinin kabini camdır.
Ha.
Orada bir siyah yılan görülmüş. Görevliler görmüş.
Hı.
Siyah yılan iki türbenin tam ortasında.
Hı hı.
Onu öldürmüşler. Ve ben dedim yanlış yapmışsınız orada görevlilere.
Hı. Evet, evet.
Peki bu nasıl girmiş oraya?
Ama onların üzerinde siyah örtü vardı.
Örtüleri yeşil değil miydi?
Yeşil miydi?
Evet.
Siyah değil miydi?
Hocam orasını ablam bilmiyorum. Benden daha iyiydi.
İlyas, Zülkif'in ikisi bir odada değil miydi?
Evet.
Siyah örtü değil miydi?
Örtüye ne fark var ki örtü?
Kabirlerin örtüsü
Tamam, ne fark ediyor ki yani?
hani açık camakan değil yani, öyle demek istedim. O camakan içinde görüntü yoktu. Camakan diye
Yani diyorum ki yılan oraya nasıl girdi?
yılan değil. Sen dedin ki camakanın içinde görünüyorlar. Zatlar görünüyor mu camda?
Hocam görünüyor görünüyor, şeffaftır ha. Camdır ha. Camdan görüyorsun ha. Kapıyı aç.
Yok yok, mezarları, kabirleri.
Görünüyor görünüyor camdan.
Kabirleri içinde kendilerini görüyorsun.
Yok yok.
Ha, onu diyorum ben.
Hocam yılan oraya nasıl gidiyor, kabini geçti?
Ya şimdi onlar, o yılan gene gelir. O yılan öldürmüş de yılan gene gelir. Yılan onları sahipsiz bırakmaz.
Peki o yılan niye gelir oraya?
Yılan da onların mürididir.
Siyahtır hocam, doğru.
Ha?
Siyah.
Ha? Yılan da onların mürididir. Gelir ziyaret eder. Nasıl bir insan gidiyor onların ziyaret ediyorsa onların da bir vekili gelir tümünün adına onları ziyaret eder gider.
Yani yılanın türbeye girmesi imkansız bir şeydir ha normalde.
Ya giderler, onlar giderler. Çin'i kanala giderler onlar. Ya sen nasıl oraya gittin, bir insan sana kapıyı açtıysa onlara da görünmeyen Allah dostları var, kapıyı açar giderler ha.
Kapılar var. Peki niye öldürdüler ya da nasıl göründüler?
İnsanlar anlamazlar ki onun ziyaret olduğunu. Bilmiyorlar ki manevi kalpleri, gözleri kördür.
Ya şimdi yılan aleminde onları seven Rahmani cinler de var. Onların adına biri bir amir gelir, onları ziyaret eder, yılan şekliyle onların içine girer. Ve giderler, ziyaretini ederler. O bir yılan şekliyle girir ki insanlar görsünler, onların Rahmani cinlerde de müritleri vardır.
Evet.
Ama insan bunu anlamamasına geliyor, işte yılan diye, zahir yılan diye öldürmüşler.
Bir de hocam bir de oradaki tepenin üzerinden ben dedim ki bir ışık gördünüz mü burada? Arkadaş dedi ki o bekçi. Dedi ki bazen karşı tepede geceleri dedi geçen sene oldu bu sene olmamış. Dedi sanki fenerle birileri bile aşağı yukarıdan iniyor aşağıya.
Ruhaniyetli
He dedi iniyorlar dedi biz görüyoruz gözümüzle görüyoruz.
semada onları ziyaret eden beyaz ruhaniyetler vardır.
He semadan gel. Ama peygamberlerin olduğu türbe değil tam karşı iki tepe.
Ya orada hepsi birbirleri alakalıdırlar. Orada bulunan daha çok Allah dostları var. Ya, daha yerleri tespit edilmemiş.
Daha çok var değil mi? Peygamberler de olabilir. Başka peygamberler de olabilir.
Ya orada Nebi olur ve Allah dostu olur.
Hocam bir de diyorlar ki peygamberlerin naaşı da bozulmamış.
Fark etmez ha.
Yani cesetleri bozulmamış.
Ya şimdi
Taşıyorlar ya.
Yüce Allahu Teala mümin kulunu bozdurmaz. Evet. Bu vardır. Doğrudur.
Şöyle bir şey olmuş. Bir de ben bu hikayeyi de anlatayım. O bizim çay yapan arkadaş dedi ki bir gün ben böyle sabah namazına yakın yeni gelmişim işe burada güvenlikçiyim. Dedi ben uyuyordum. Dedi bir anda cam tak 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 çalınıyor.
Ya, burada gidin.
Dedi sonra ben dedim belki kedidir acıkmış. Dedi bir kere daha, bir kere daha yapınca ben kalktım. Baktım abdest bölümünde bir zat hani dedi ki ta peygamberler herhalde taşımış mı bilmiyorum. Dedi ki kalk. Hani kolunu abdest almış indiriyor. Şöyle yapıyor ona. O da anlıyor. Kalk namaza. Yani namaz kıl. Şöyle bir şey. O da diyor ki ben korktum ama yine gittim orada abdestimi aldım. Mecburdum dedi. Oradaki bölüme gittim, abdest aldım ve namazımı kıldım dedi. Şimdi bu nasıl olabiliyor? Pencereye bir vuruyor.
Şimdi onları ikaz etmek, kalkın gidin burada.
Yok yok. Diyor ki kalk namaza. O bekçidir orada.
Yani işte burada kalkın gidin, işte abdest alın namaza gidin ha.
Bu da enteresan bir durum hocam. Bu ondan başka bir alemi var ha.
Ya vardır, vardır. Şimdi o senin gittiğin yerde orada daha çokları var, çokları var.
Ben dedim karşı tarafta şehitler var mıdır? Dedi evet dedi. Karşı tarafta çok eski şehitler de var.
Ya vardır, geliyorlar. Ruhaniyetler onları ziyarete geliyorlar.
Hocam cinler de onları ziyarete gidiyor mu? Normal cinler. Mesela gidip de Rahmani olanlar da orada arada gider.
Birbirleri haberleri vardır ha.
Evet.
Şeytani ruhaniyetler de oraya girebilir mi o bölgeye?
Hayır, hayır. Şeytani onların bölgesine giremez. Onlar herkesin bölgesi ayrıdır. Onların yanına giremez. Rahmani bölge yeri ayrıdır. Şeytani bölge yeri ayrıdır. Herkes kendi aleminde, dininde sorumludur. Evet. Rahmani olan cinler Müslüman bölgelerindedir. Evet.
Hocam orası çok önemli bir yerdi. Ben bunu anladım.
Valla ben senin yerinde olsaydım çağırırdım.
Hocam zaten ben çok geçerdim.
Yo yo yo, ilim var, ilim, batın ilim. Hemen çağırır, gelir, onunla konuşur, sohbet eder. Ya, işte böyle.
Hocam o zaman sen de bir gün git.
Hey, hey, benim arabam yok ki gideyim.
Bir gün gidersek seni tekrar götürürük.
Artık.
İnşallah.
Artık. Heh, o zaman olur.
Hocam akşam orada o ibadeti yaptığım zaman onların bana gelme amaçları ne olabilir ya? Ben de onu merak ettim biraz.
Gelmişler.
Ya da kendilerini göstermek mi istediler?
Kendini sana hissetmiş işte biz buradayız. Haberin olsun.
Peki gözlerim niye böyle oldu?
Titretirler tabii.
Titriyor mu ya?
İşte, ha, biliyorum, biliyorum.
Bu göz kapakları ya, bu göz kapağı.
Göz kapağı o ruhaniyet onayı fark edince ona işaret gelir. O yapıyor.
Hiç sende öyle olmuş mu? Taşlamış mısın öyle bir tane?
Ya onlar, herkesin ruhaniyet farkı ayrıdır. Ha. Herkesin ruhaniyet hali ayrıdır.
Hani bu gözlerdeki bu şekilde gitti, yani geliyorlar anlamında değil mi?
Titreme haberdir, müzginidir işte. Müzginidir yani müjdedir işte geldi.
O ruh alıyor onu değil mi? Ruh alıyor.
Ruh sana işareti veriyor, işte hadi gözün aydın, işte gözüne. Ya, göze işaret veriyorlar. O ruhaniyetin dilidir ha.
O benim yanımda oturanlar var ya, bu sağ sol.
Ha, ha.
Onlarda bir huşu vardı, böyle enerji vardı.
Ya da o işi sendedir.
Ama o kırmızı gözü görünce ben bir şok oldum böyle.
İşte o işi sendedir. O işi de o işi çağırdı. Ya.
O kırmızı gözü çok tehlikeliydi hocam.
Olsun.
Çok sert geldi böyle.
Oraya giren huşu yapamaz. Ya.
Ben dedim acaba bu nedir dedim. Ya dedim, bu...
Şimdi bir insanın içinde huşu olursa olmaz. Şaşırtır kendini. Bir yanlış yapar. Ya.
Şimdi orada 4 tane durum oldu.
İki tane ayrı odadadır.
4 tane türbe de vardı.
İki peygamber de ayrı odadadır.
Tamam, 4 tane türbe karşı karşıyadır ve 4 taneyle de ikisini hissettim.
Ha.
İkisini de gördüm. Ama bu görme gözümle değildir ha. Başka bir gözle görüyorum.
Böyle yani şimdi var ya, zahir gözle göremezsin ki bu kabre.
Ayrı ayrı bir kalp var, ayrı bir göz var. Ayrı bir ruhaniyet gözü var, ayrı bir beyin gözü var, birleşmeli. Ya. Bir ilim var, okunur. Onlar o ilme karşı gelemez.
Hocam Diyarbakır'ın bir sokağında bir türbe var. Abdaltepe ziyareti.
Hatırlıyorum. Kamışı ziyaret.
Birçok insan, evet, birçok insan onu görmüş hocam.
Evet. Onun da bir muhafazası da vardır.
Hocam ben bir önemli bir konu var.
Hı.
Ben, onun da muhafazası olabilir de. Benim duyduğuma göre bu ziyaret
Orada onun muhafazası yabani kedidir.
yabani kedi.
Evet. Yabani kedi saldırıyor. Kötü niyetle ziyarete gidenler, orada geçenler, onlara musallat oluyor.
Bu sanat oluyor.
Evet.
Hocam benim o durumda ben orayı çok iyi biliyorum. Benim şahit olduğum durumlar var. Mesela bir kadın banyoya girmiş, yıkanacak, o ziyareti görüyor. O ziyaret o kadına baktığı zaman ne anlama geliyor? Yani şimdi ziyaret niye kadına baksın yani? Çıplak kadına. Ona bir şifre mi veriyor? Orada bir destek mi veriyor? Ya da orada bir kötü ruhaniyet mi var? Onu mu korumak istiyor?
Ziyaret ona bakmıyor, bakmıyor. Ziyaret onun ruhaniyetine bakıyor. Kendini ona gösteriyor ha. Ziyaret onu seyretmeye gelmemiş. Ziyaret kendini ona gösteriyor ki korksun, kendine ayar versin. Marifetlensin.
Şimdi bir de bu ziyaretler neden diğer insanlar gibi değiller?
Ha.
Niye ruhları burada kalıyor? Niye kendilerini insanlara gösterebiliyorlar? Allah diyor ya şeytan ölmez.
Ya şimdi Yüce Allahu Teala Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurmuştur. Ya Resulüm, sen Hatem-i Nebisin. Ey Peygamberimiz Hatem-i Nebi'dir. Ve o da Yüce Allah'ın emriyle hareket eden son peygamberdi. Peygamberimiz ne demiş? Ruhunuzu karartmayın. Ey ümmetim, kararan ruh ölümden sonra yerin altına gider. Yerin altındaki karanlık deliklerdir. Karanlık olan boşluklardır. Beyaz olan ruh ise semaya gider. Semaya giden ruh Allah'ın emriyle nerede vefat etmişse oraları gezer. Ha.
Başka bir şey eklemek istiyorsan ekle, kapatalım.
Yok, yok.
Evet arkadaşlar, teşekkürler. Herkese abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz.
Evet.
Herkese teşekkür ediyoruz.